Beon'dan herkese selamlar. Ben İsmail Saike. Bugün omuz sakatlığı çeken, omuz ağrısı hisseden ve omuzlarında güç eksikliği hisseden arkadaşlar için 4 hareketten oluşan bir omuz programı hazırladık. Bu antrenman lastikle ve düşük ağırlıklarla yapılacak olan güçlendirme egzersizleri. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi ağırlıklı olarak omuzun arka bölümünü ve skapular kasları çalıştırdığımız 3 yönlü düşük kilo ile omuz kaldırma hareketlerinden sonra bant ile yapacağımız bir hareket var ve external rotation ve bu harekette gerçekten bizim antrenmanlarımızda güçlenmemiz için sürekli kullandığımız ekstra yardımcı bir hareket. Omuz iyileşmesinde de omuz güçlenmesinde de bu hareketi bolca kullanıyoruz. Bunu da antrenman programlarınıza ekleyin. Şimdi sıradaki hareketimiz banded ve external rotation. Bir bant yardımı ile kollarımızı yana açarak statik beklemeli şekilde omuzlarımızı güçlendireceğiz, omuzlarımızı çalıştıracağız. Biz de calisthenics antrenmanlarımızda barfix güçlendirmede skapular kas ve omuz kuvveti için bu hareketi bolca kullanıyoruz. Hadi şimdi harekete geçelim. Bandı bu şekilde tuttuğunuz zaman birazcık arada kendi kuvvetinize göre mesafe bırakın. Çünkü yanlara açtığınız zaman direnç gittikçe zorlanıyor. Kullandığınız band seviyesine de bağlı bu. Bandı bu şekilde tuttuk. Yanlara açıyoruz ve 5 saniye bekliyoruz.
Şimdi üçüncü hareketimiz Seated External Rotation. Bu harekette bu pozisyonda oturuyoruz. Bir dizimiz yukarıda oluyor. Sağ ve sol şekilde ikisine de çalışacağız. Kendinize uygun şekilde bir ağırlık seçin ama çok yüksek ağırlıklar kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü zaten omuzumuz güçsüz konumda, ağrıyan konumda. Ondan dolayı bu rehabilitasyon sürecinde düşük ağırlıklarla güçlendirme egzersizlerini yaparsak daha doğru olur. Şimdi dirseğimizi kaldırdığımız dizimize yaslıyoruz. Ağırlığımızı alıyoruz. Bu pozisyondan sonra yukarı doğru kaldırdık. İnerken yavaş indiriyoruz. Kontrollü. Yavaş. Her kol için 3 set 12 tekrar olacak şekilde bu hareketi de programlarınıza ekleyebilirsiniz. Dördüncü hareketimiz Banded Bench Press. Bu harekette öncelikle şu şekilde bandı bir bağlıyoruz.
Abi az buz para değil yani. McFit'in eğitimcisi Ha zaten öyle ama mesela senin düşüncen şu yani bir spor salonu 100 kişi gelir, hani 100 kişi gelir 200 kişi gelir düşüncesindesin.
Ardından
Mesela McFit'te 1000'den fazla üyesi var Hiçbir şubeli sadece yani üyeleri.
iki kolumuzun dirsek kısmına bantı getiriyoruz. Bench press'e yatıp aynı bench press yapar gibi
Bilmiyorum. Yani ben biraz fazla duygusal davranıyor da olabilirim.
bu hareketi de 3 set 10 tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Ama özellikle bu harekette tekrarları yavaş şekilde yapmaya özen gösterin. Evet, omuz sakatlığımız için, güçsüz omuzlar için bu 4 hareketi seçtik ve gerçekten çok başarılı hareketler omuz güçlendirme açısından. Şunu da söylemeliyim ki bu hareketleri tek sefer veya bir hafta yaptığınız zaman değil, düzenli olarak bir ay, 2 aylık bir süreçte yaptığınız zaman bir verim alacaksınız. Ondan dolayı sürece güvenin ve istikrarlı bir şekilde bu hareketleri her gün uygulamaya çalışın. Zaten her gün bu 4 hareketi yapmanız toplasanız herhalde bir 15 maksimum, hadi hiç bilemediniz 20 dakika. Ondan dolayı günlük 20 dakikanızı, 15 dakikanızı bu 4 harekete ayırarak omuzlarınızı eski sağlığına kavuşturabilirsiniz. Daha güçlü omuzlar inşa edebilirsiniz. Ayrıca bu 4 hareket sadece sakat omuzlar için değil, güçlenmesini istediğiniz omuzlarınız için de uygulayabileceğiniz 4 hareket. Ondan dolayı bu hareketleri programlarınıza ekleyebilirsiniz. Biz de zaten bu hareketleri yardımcı ve destek hareketler olarak antrenman programlarımıza ekliyoruz. Umarız bu video sizlere faydalı olmuştur. Kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Beon Army.